Yine denklemlerimizle ilgili rasyonel denklem olursa burada nedir? Sıfıra eşitlik varsa pay sıfır olur ama payda sıfır olamaz. Paydayı sıfır yapan değerler kök olarak alınmaz. Çarpımları sıfırsa ya px sıfırdır ya da qx sıfırdır. Burada kök denklemi sağlayan yani değer olduğu için bilinmeyen yerine yazılır. İçler dışlar çarpımı yapılarak çözülen ifadelerde eşitliğin her iki yanındaki x kareler sadeleştirilebilir. Mesela örneğimizde, evet, şey, sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Biz x'li ifadeyi karşıya, sayıyı bu tarafa attığımızda dört bölü x artı üç eksi bir bölü x artı üç eşittir beş artı bir. Buradan çıkarma yaparsak paydalar eşit olduğu için üç bölü x artı üç eşittir altı. üç eşittir altı x artı on sekiz. Buradan altı x eşittir eksi on beş. X eksi on beş bölü altı. Şıklarda yoksa sadeleşmiş hali x'i de üçe bölünür. Eksi beş bölü iki. Denklemini sağlayan x değerlerden biri aşağıdakilerden hangisi? Yani demek ki birden fazla x varmış ki bize birini soruyor. O zaman ne yapacağız? Önce burada çarpmalarımızı yaparsak üç bölü dört, burada bakın x eksi bir ile x artı birin çarpımından x kare eksi bir gelir. Burayı çarparsak x kare üç x eksi x'den iki x kalır. Eksi bir ile de üçü çarptık. Eksi üç. dördü karşıya yollarsak üçü de buraya dağıtırsak üç x kare eksi üç eşittir dört x kare artı sekiz x eksi on iki. Düzenleme yaparsak hepsini bir tarafa alırsak x kare kalır. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçer. Yani eksi dokuz olur, eşittir sıfır. Bu da çarpımları eksi dokuz, toplamları sekiz yapan sayılar artı dokuza eksi bir. Yani x artı dokuz eşittir sıfırdan x eksi dokuz olur. X eksi bir eşittir sıfırdan x eşittir bir olur. Bize hangisidir diyor. bir ya da eksi dokuz. Bakıyorum. bir yok, eksi dokuz var. O zaman A şıkkı. Denkleminin kökleri toplamı kaçtır diye bize sormuş. Bakın burada üç tane x'li ifade var. Çarpılırsa üçüncü derece bir denklem elde edilir. Burada iki tane var. ikinci derece. Bu eşitliğin olması için nedir? İki tarafın da sıfır olursa ancak eşitlik sağlanabilir. O da X yerine eksi iki yazarsak iki tarafı sıfır yapar. Yani denklem kökü sadece eksi iki olduğu zaman eşitlik sağlanır. Cevap C şıkkı olur. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? sıfır eşitse yukarısı sıfır olacak. Payda sıfır olamayacak. Yani biz burada paydayı sıfır yapan değerleri çözüm kümesinden çıkaracağız. Yukarısı sıfırsa neydi çarpmanın sonucu sıfırsa ya bu çarpan sıfırdır ya diğeri. Yani x kare eksi dördü sıfıra eşitlersek x kare eşittir dört. O zaman x bir artı iki olabilir. X iki eksi iki olabilir. X artı üçü sıfıra eşitlersek x buradan eksi üç olur. X üç de eksi üç. Ama burada paydayı sıfır yapan değerlerden kim var? Eksi iki paydayı sıfır yaptığı için kabul edemeyiz. Sadece artı üç ile artı iki ile eksi üç yani D şıkkı. Denkleminin çözüm kümesi nedir? İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare eksi dokuz gelir buradan. Buradan da x kare artı iki x gelir. X kareleri sadeleştirirsek eksi dokuz eşittir iki x'e, x buradan eksi dokuz bölü iki. Olduğuna göre x kaçtır? Yine içler dışlar çarpımından x kare gelir. dört x eksi iki x'ten iki x gelir. Eksi sekiz karşıda x kare artı dört x artı üç. X kareler yine gitti. Bunu karşıya attığımızda eksi on bir. Bunu buraya aldığımızda iki x eksi on bir bölü iki eşittir x olur. Denkleminin bir kökü dört ise yani x gördüğüm yere dört yazacağım. dört artı üç bölü dört eksi bir artı dört eşittir dört artı a bölü dört artı iki. Yani buradan yedi bölü üç artı dört. Ne yapar bu? dört kere üç yirmi bir. yirmi sekiz bölü üç. Buradan dört artı a bölü altı. Bunu karşıya attığımızda yirmi sekiz çarpı altı bölü üç eşittir dört artı a. altı ile üç sadeleşir iki. Buradan da elli altı eşittir dört artı a. A buradan elli dört bulunur. Nerede hata yaptık? dört kere üç on iki, pardon. Şurada on dokuz diyecektik. Özür diliyoruz. Düzeltelim şuraları tekrar.
dört kere üç on iki, on dokuz bölü üç eşittir dört artı a bölü altı. altıyı karşıya yolladık. altı çarpı on dokuz bölü üç eşittir dört artı a. altı ile üçü sadeleştirdik iki. iki kere on dokuz otuz sekiz eşittir dört artı a. A buradan ne çıkar? otuz dört. Denkleminin bir kökü iki olduğuna göre, yani x gördüğüm yere iki yazacağım. bir bölü iki eksi beş eksi bir bölü iki eksi m eşittir dört bölü iki artı üç. bir bölü eksi üç bir bölü iki eksi m eşittir dört bölü beş. Burada eksi bir bölü üç karşıya attığımda eksi bir bölü iki eksi m eşittir. Karşıya dört bölü beş artı bir bölü üç oldu. Bunu üç ile bunu beş ile üç ile beş ile genişlettiğimde eksi bir bölü iki eksi m eşittir. Ne yapar? on iki, on yedi bölü on beş. İçler dışlar çarpımından eksi on beş eşittir otuz dört eksi on yedi m. Buradan on yedi m eşittir kırk dokuz. M buradan kırk dokuz bölü on yedi olarak bulunur.